Herkese selam arkadaşlar, ne haber? Bugün P K X D hesabım çalındı. Yani o yüzden kendi hesabıma giriş yapamıyorum. Bu takas hesabı arkadaşlar. <coughs> Ya çok üzüldüm ya. Arkadaşlar başıma gelmeyen kalmadı ya. Başıma bir taş düşmedi kaldı. Benim şansım ne kadar şey oldu ya. Niye böyle oldu ki arkadaşlar? Bir beddua etti be. Bir üstüme ne yaptı? Neyse arkadaşlar, bugün o kaybolan petlerimi alı, almaya çalışacağım. Yani P K X D hesabımı da geri almaya çalışacağım ama uğraşmıyorlar ki. Hepsi başka bir işle uğraşıyor. Kimse benim hesabımı almakla uğraşmıyor. Ben şifresini değiştirmek için uğraşırım gece gündüz bende. Yani arkadaşlar bugün arkadaşlar o hesabımdan giden petleri alacağım. Şimdi Pumps'ım gitti benim. Ha, parlak tavşanı aktaracağım kendime. Fahişçe da var burada. Tamam. Pumps, bebek Pumps'ım vardı benim ya. Şimşek Pegasus'um da vardı. Bak burada yok o mesela. Aa, bir de birlik ayıcığı arkadaşlar. Birlik ayıcığı. Arkadaşlar ya. Merhaba Lucy. Merhaba. Merhaba, kanalım çalındı biliyor musun? P K X'te hesap diyeyim. Hesap olmuyor. Hmm, hırsız. Polisler ve hırsızlar. Ya başıma gelmeyen kalmadı. Acaba anlatabilecek miyim? Ben, ben, benim kanalım yani şey çalındı hesabım. Nasıl anlatacağım ya? Yarın izlediğim var yarın. Ne diyeyim yani? Yarın. Bir dakika. Yarın. Yarın. Hmm, video oyunu diyeyim. Belki anlar. Yarın video oyunu izle. İzle. İzle var mı? Televizyon izleme. Yani. Tamam mı? Tamam mı? Oh. Çok güzel. Ben ne vereyim? Ben arkadaşlar pet topluyorum. Ben öyle güzel bir şey veremem yani. Şimdiden söyleyeyim. Hip hopçu tavşan vereyim bari. Aa, verdi. Lucy'ye çok teşekkür ederim. Ya arkadaşlar Lucy bunu verdi. Ya çok teşekkürler. Teşekkürler yazayım da ayıp ya. Teşekkürler yazayım.
Sağ ol Lucy. Ama ben şey toplamaya çalışıyorum. Aa, yeni gelen He- Hello Kitty peti var mı acaba? Hello Kitty. Hmm. Hello Kitty diyeyim. Hello yok. Kitty yazılmıyor. Ee, köpek. Köpek var mı? Benim Hello Kitty köpeğimi de sattılar. Biliyor musun? Biliyor musun? Köpek var mı? Hı? Köpek var mı diyeyim? Var mı? Bir varmış bir yokmuş. Ya öyle işte. Ayza P K X D. Ay ben bu köpek demedim ya. Köpek yeni yeni. Yeni yeni gelen. Yeni gelen köpek dedim ben. Ne olur. Ya canım ya olsun. Olsun arkadaşlar, bu da güzel. Ne yapalım, toplayabildiğimiz kârdır. Aa, bende kuykuru ördek varmış. Bende de blob varmış. Blob varmış bende. Ben ne vereyim ki? Daha güzelmiş benimkiler ya. Arkadaşlar ne vereceğim ya? O, bunu kabul edemem. Yok. Ka- Aa, hediyem var diyor. Hediyem var diyor. Aa, Ozgus Simay T V. Ozgus Simay T V. Aa. Ya canım ya. Ya teşekkür ederim. Teşekkürler yazıyor. Teşekkürler arkadaşım. Bunu kabul edemem. Gerçekten. Yani kabul edemem. Arkadaşlar demin güzel petler vardı burada. Niye koydunuz içeri? Ee, ben nasıl bulacağım şimdi? Ya canım ya. Canım. Pumps var mı? Aa! İşte bunu arıyordum, bunu arıyordum, bunu arıyordum. Arkadaşlar. İnanamıyorum. Ben de sana dolphin vereyim. Çok güzel. Çok güzel. Ya canım ya. Her an gidiyor. Olsun kız. Dört tane dolphin var. Ya canım Lisa'ya çok teşekkür ederim. Oh ay bunu kurtardım ya. Ay bunu aldım ya ben. Oh Allah'ım şükürler olsun bari. Ya çok teşekkür ederim. Arkadaşlar Lisa verdi bunu bana. Ya çok teşekkür ederim. Ya çok sağ ol ya. Teşekkür ederim. Arkadaşlar ne verdi gördünüz değil mi? Aman tanrım. Ya teşekkürler. Tamam. Tamam.
Tamam, saat beş. Ben de bunu verdim ama. Verdim. Ya canım benim. Ama demin verdiğim geri bana döndü gibi oldu. Bunu vereyim. Lucy. Lucy'ye çok teşekkür ederim. Bu da mor botu. Vay! O zaman hiç şey olmadı yani. Petim, değerli petim gitmedi gibi oldu değil mi? Değil mi arkadaşlar? Bir tane daha mı hediyesi var? Allah Allah. Arkadaşlar. Ya canım benim ya. Ya ne kadar iyi bir kız bu. Aman tanrım Lucy. Neler neler veriyor bana. Gördünüz mü? Ben de bunu vereyim bari. Vay canına, Joker. Arkadaşlar Lucy'den bir Joker daha. Vay canına. Nerede o Lucy? Neredesin kız? Neredesin kız? Ha. Gel kız kucağıma. E bir tane daha mı var? Bir tane daha var. Aman tanrım. Bu kız hediye veriyor sürekli. Ay çok güzel. Ya inanamıyorum. Vay canına. Çok güzel bir şey verdi. Arkadaşlar ay ben ne versem ayıp olacak ya. Ayıp oluyor arkadaşlar. Yani ben güzel bir şey veremedim. Bunu vereyim bari. Vay canına. Vay, Lucy'den bir tane daha, hem de çok güzel, benim en sevdiklerimden. Bir dakika dur kız, kucağıma alacağım seni. Bu kadar hediyeye karşılık ben seni bir kucağıma alamadım. Allah Allah, ay dur, seni değildi kız. Bir dakika dur. Seni alacağım ben kucağıma. Bir dakika Lucy. Arkadaşlar Lucy bir tane daha mı? Bu kız kim ya? Kim bu kız? Evet ben Pams. Evet. Ya inanamıyorum. Lucy'den hediye yağıyor. Ya inanamıyorum arkadaşlar. Resmen derdimi unuttum ya. Resmen derdimi unutturdu. Aman tanrım. Ay. Bu ne böyle Wednesday'in peti? Arkadaşlar çok güzel şeyler veriyor bence. Bence güzel şeyler veriyor. Aman tanrım, ben bu kızı kucağıma alıp dünyayı turlamam lazım. Bir dakika ya. Ayıp oluyor ama arkadaşlar, bir dakika. Yani hep bu kız verdi bana hediye. Olmaz ki. Gelsin kız kucağıma. Atma kız sen bana.
Bir dakika. Dur bir dakika dur. Bir dakika dur. Hediye yağmuruna tutuldum resmen. Gel. İşte arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi bu kızı? Görüyorsunuz bu kız durmak bilmiyor. Sürekli hediye yağdırıyor. Sürekli sürekli sürekli. Ay inanamıyorum arkadaşlar, gördünüz mü? Bak konuşamıyorum. El, elim ayağım tutuyor. Dilim tutuldu. İnanamıyorum ya. Arkadaşlar bu kıza yamuk yapmayın. Bu kız artık en yakınlarımdan biri oldu. Zaten de normalim. Zaten de kreatör değilim. Beni kreatör değilken de sever misiniz de arkadaşlar? Sever miydiniz? Şu anda seviyorsunuz ama bilemedim arkadaşlar. Night. Bakalım. Night. Night ne verecek? Karşılığında ne isteyecek? Merhaba Night. Acaba sen de hmm, Pumps mesela var mı? Mesela Pumps dönüştürüyor mu? Bende yok diyor. Hmm. Tamam. Olsun. Olsun yani. Bir şey olmaz. Ne yapalım canım? Bende var ama bebek isteyecektim senden. Ben de sana benim verdiğim daha güzel olacak şimdi ama bunu vereyim. Bunu vereyim. Vay, pembe uzaylı blok. Vay, güzel. Güzel arkadaşlar. Night. Night'a çok teşekkür ederim arkadaşlar. Ay arkadaşlar ya. Ben ne yapayım ya? Ben kanalımı nasıl alayım arkadaşlar? Bana bir akıl verin lütfen. Vay. Güzel arkadaşlar. Sugar Rush tavşanı. Sugar Rush tavşanı. Evet, ben ne vereyim Sugar Rush? Aha, bunu vereyim. Madem hediye. Özgüş Simay T V. Ya teşekkür ederim. Ya çok teşekkür ederim ya arkadaşlar. Ya tamam. Kanalına abone olayım. Ozgus Simay T V verdi bunu bana arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Ozgus Simay T V'den. Lucy gene... Lucy? Vere vere petin kalmadı Lucy. Yapma bunu kendine. Lucy ismini ne kadar güzel yapmış. Of. Vay canına. Ya inanamıyorum artık, utanmaya başladım ya. Utanıyorum artık.
Arkadaşlar ben ne vereyim bu kıza ya? Allah Allah, çok havalı olmaya başladı. Ben ezik durmaya başladım arkadaşlar. Futbol topu vereyim bari. Benimki de güzel kız. Bu da değerli yani. Yok bu petten. Ben sana diyeyim yani. Aman tanrım. Kaykaycı buldog verdi. Vay. Arkadaşlar bu kız bana kaykaycı buldog verdi. Vay canına. İnanamıyorum. Of of of. Çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim Lucy. Vay be. Arkadaşlar. Sizden böyle şefkat gördükçe derdimi tasamı unutuyorum ama ben ben nasıl alayım hesabımı? Artık hesabımı alsam da böyle güzel petlerim olacak yani. Ama benim bir sürü vardı gerçek hesabımda. İnşallah satmamıştır değil mi? Ay hediyeymiş arkadaşlar. Vay güzel. Güzel hediye şimdi. Ben de sana joker vereyim. Vay. Çok teşekkür ederim. Ya Lisa. Çok teşekkür ederim. Vay be. Lisa'dan. Oy çok güzel. Bunlar Haribo ayıcı. Resmen Haribo ayıcı arkadaşlar. Arkadaşlar hepinize çok teşekkür ederim. Uf Lisa bir tane daha. Lisa. Ya vay canına ya. İnanamıyorum Lisa. Çırpı mı? Ay ama kızın peti kalmadı, bu kızın peti kalmadı. Ben ne vereyim şimdi? Ne vereceğim ben ya şimdi? İki ayaklı kurbağa vereyim bari. Ya çok teşekkür ederim. Arkadaşlar çok teşekkür ederim. Hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Çok sağ olun. Gerçekten. Ama kanalımı geri de almak istiyorum arkadaşlar. Bana fikir verirseniz gerçekten çok teşekkür ederim. Ya Lucy bana vere vere peti kalmadı. Kalmadı arkadaşlar petiniz. Ha bu, bu gloss olur. Bu gloss bana pet vermedi. Pet takası yapmadık yani bu glossla. Ya canım ya. Arkadaşlar gönlünüzden kopan her şey çok güzel aslında. Değil mi ya? Benim hesabımda da çok güzel şeyler vardı aslında. Biliyor musunuz arkadaşlar? Ben ne vereyim şimdi ben ona ya? Bendekiler daha iyi. Şunu vereyim bari. Bunda Elif, Elif yazıyor. Şimdi... Ya bana ne ya? Uğraşsaymış Özgü de. Tamam mı? Uğraşsaymış. Elif'i verdim. Ah, Elif gitti. Mutlu musun Özgü şimdi? Elif gitti. Neyse arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın. Kimsede pams yok. Millet ağlıyor. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Kanalım, kanalım yok ama P K X D hesabım mahvoldu. Gitti. Kim bilir şu anda bir tane bile petim bile kalmamış olabilir arkadaşlar. Özgü'nün umrunda değil ama. Özgü video çekmiyor. Neden? Saat on ikiyi geçmiş efendime söyleyeyim. Böyle arkadaşlık mı olur ya? on iki geçtiyse geçti. Benim için uykusuz kalsan ölür müsün yani? Yarın okul varmış da proje ödevini götürecekmiş de. Proje ödevim benim P K X D hesabımdan daha mı önemli ya? Daha mı önemli arkadaşlar, sorarım size. Neyse arkadaşlar, ben kendi kendime uğraşırım. Eğer bir sonuca ulaşırsam yarın size söyleyeceğim arkadaşlar. Hoşçakalın.